Son yol ayrımına geldik. Sığınacak liman bile kalmadı. Rıhtım paramparça. Tekneler alabora lo. Denize düştük. Köpüğe el atıyoruz. Can havli ile lo. Can havli ile. Güpegündüz soyulduk. Üzerimiz çırılçıplak. Aç açıkta kaldık. Neredesin ey halk? Neredesin lo? Omuz verme zamanın gelmedi mi? Sırtımızdan saltanat sürüyorlar lo. Yara bere içinde kaldık. Topuktan papuçlara kan sızıyor lo. Kan sızıyor. Gene de bu ağır yükü taşımaya o kadar heveslisin. Acap eşeklik baki mi kaldı sana lo? Bilmem ki sen neyin neslisin lo. Bilmem ki sen neyin neslisin.